Aha lan. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? on dört bin yüz sekiz Dedektif Bozkurt konuşuyor. Bulunduğum bölgeye acil destek gorillerden bir görüşümde.
Edim on üç bölgedeyiz.
Otoyola çıktı. Devam ediyor otoyoldan. Önünüzde.
Ee, plastik mermi kullanıyor muyuz dedektif?
Olumsuz. Olumsuz, biraz önce bahsettiğimiz şarkıyı mırıldanalım gorile. Gerçekte böyle bir olay olsa ne olurdu acaba ya?
Dedektif e, motele doğru gidiyor ama.
Edim sıfır beş ceza işlemler uygulandı. Son gelen destek çağrısını kod üç şeklinde yöneliyoruz.
Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede?
Gorillerden herhangi birisi herhangi bir vatandaşa zarar verecek durumdaysa direkt vuruyorsunuz arkadaşlar Big Bang silahınızla. Big Bang'le vuruyorsunuz.
Kuyruğun yok, kuyruğun yok, yüzerim derede.
Ya siktir.
Küçük kur...
Kuvak vak vak.
Dur küçük kurbağa. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun.
Alin çok iyisin, devam et.
Edemiyorum.
Et et et, çok iyisin.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğun yok, yüzerim.
Herkes uzaklaşsın. Arkadaşlar sessizlik, sessizlik lütfen.
Nerede?
Sessizlik.
Arkadaki araç.
Sessizlik lütfen. Zeytin, zeytin beni dinle.
Uzaklaşın.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Ares uzaklaşın lütfen. Uzaklaş.
Ya siktir.
Kuyruğum yok, kuyruğum.
Uzaklaş.
Aradığım kadın bu işte.
Matilda nerede? Matilda'yı çağırın.
Aradığım kadın bu. Mükemmel.
Geldi geldi.
Kuyruğum yok, yüzerim derede.
Uzakta.
Hadi Zeytin gidiyoruz. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğun yok, yüzerim derede. Küçük kurbağa, küçük, iyi, iyi mesailer. Kurbağa, kuyruğum nerede?
Teşekkürler. Tommy Bey, diğerleri?
Bir tane gördüm.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Zeytin. Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Yüzerim derede.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Harbiden dinliyorlarmış ya.
<laughs>
Ben şok.
Wow.
Alin, gerçekten tebrik ederim.
Küçük kurbağayla sakinleşen goril mi olur ya?
Çok iyiydin.
Kuyruğun nerede?
Rossi'ydi ya. İyi olan ben değilim.
Arkadaşlar, Küçük Kurbağa şarkısını dinliyorlarmış.
O bayağı şey yaptı.
Tamam, Küçük Kurbağa şarkısı.
Şimdi dört tane kaldı.
Evet. Evet.
Beni bir aracın yanına bırakabilecek olan var mı?
Diğerleri?
Dağılıyoruz.
Bırakalım.
Atalım dedektif.
Buyurun.
Arka tarafta Rossi. Şimdi ben orayı sana nasıl tarif edeceğim ki?
Yukarıda şey taksinin orada.
Aynen aynen. Taksi durağının oraya gidersek. Şimdi dört tane daha gorilimiz mi var şehirde gezen?
Evet. Ya bu e, buralardadır diye tahmin ediyorum. Birbirlerini arıyorlardır bence.
Hah, burada. Geride kaldı.
Araba burada burada Rossi. Rossi geride. Rossi.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler size de.
Aleykümselam. Ya oğlum böyle bir şey olur mu ya? Aleykümselam, aleykümselam.
Alo buyurun.
Ee, Tommy Bey, şimdi
Küçük efendim kurbağa. Bu hızlı söylerseniz küçük kurbağa.
tabii tabii şu an gorillerden bir tanesini aldık. Dört tane daha şehrimizde dolaşan goril var, doğru mu?
Yani be, beyefendi şu an çok konuşabilecek durumda. Nerede? Kuyruğum yok.
Anlıyorum.
Ben size daha sonra bilgi versem olur mu? Kuyruğum yok.
Tabii bekliyorum.
Yüzer.
Çok iyi değil mi ya? Bizim envanterimize sanırım sakinleştirici iğneler eklememiz lazım chat. Dedektif Bozkurt konuşuyor. G P S'ime yönlenin, bir tanesi önümde şu an.
Edim on üç. Geliyorum.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Alo.
Alo buyurun. Zeytini yeni bıraktım.
Motel Mango önündeyim.
Zor durumdaydım o yüzden.
Bir tanesi daha burada. Hemen intikal edin. Motel Mango'nun tam önünde.
Ciddi misiniz?
Evet, evet, evet.
Hemen hemen Arkadaşlar
kırk beş on doksan yedi.
Uzaklaşsın. Kimse müdahale etmesin.
Burada sağda.
Efendim Tommy.
Ee, beyefendi. Ee, Şimdi az önce bulduğumuz zeytin e, Diğerlerine göre bir tık daha e, az gelişmişti.
Efendim. Evet.
Şu an bulduğunuz tür bir tık fazla ilaç almış olabilir, daha zeki olabilir.
Evet.
Ona fış fış kayıkçı söylemeniz lazım. O onu ezbere biliyor. Bir tık daha sakinleşeceğini göreceksiniz.
Hemen.
Ben hemen bölgeye intikal ediyorum. Şu an
Tabii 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 tabii. Tabii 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 tabii.
Yemiyor gibi. Küçük kurbağa.
Fış fış kayıkçı.
Uzaklaşın,
Kayıkçının küreği.
Uzaklaşın buradan.
Hop hop eder yüreği. Akşama fincan böreği. Sabaha da bayram çöreği. Fış fış kayıkçı.
Kayıkçı.
Kayıkçının
küreği.
Birisi arasın gorillerin sahibini.
Hop,
Fış fış. Efendim geliyorlar.
Kayıkçı. Kayıkçının
Asil değiştir, o değil, o değil, o değil.
Hop eder
Fış fış kayıkçı.
Akşama fincan böreği.
Fış
Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Akşama fincan böreği.
Arkadaşlar tamam tamam geldim. Brutus. Fış fış kayıkçı.
Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Akşama fincan böreği.
Ben goril terbiyecisiyim.
Beyefendi sakın yaklaşmayın.
Profesyonel goril terbiyecisiyim ben.
Sa- yok teşekkürler, sakın yaklaşmayın.
Arkadaşlar yavaşça araçlara biniyorsunuz.
Eve gidiyoruz Brutus. Brutus sakin ol. Fış fış. Kayıkçı. Brutus sakin ol.
Kayıkçının
küreği.
Fış fış Brutus.
Gitti.
Kayıkçı.
Fış
Kayıkçı.
Arkadaşlar aramı, aracımın anahtarı içeride kaldı. Birinizin aracına ihtiyacım var acil. Brutus çok
Gelin böyle.
Fış fış kayıkçı. Brutus gel benimle.
Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Akşama fincan böreği. Fış fış kayıkçı.
L S M D'den L S P D'ye. Hatta beni duyan bir memur var mı?
Dur geliyorum, bekle.
Eder yüreği.
Olumlu konuşun.
Fincan
Can böreği.
Ee, hastaneye bir vaka getirdik.
Banu arabaya bin hemen.
Taraflar birbirinden şikayetçi, uzlaştıramıyoruz.
Hadi Banu arabaya bin. Fış fış kayıkçının
Birim alabilir miyiz hastaneye?
Arkadaşlar durun, durun son çare, son çare.
küreği.
Yöneliyorum.
Teşekkürler. L S M D hattan ayrılıyor.
Tommy emin misin?
Sakin ol Brutus.
Tommy.
Beyefendi çabuk bölgeyi terk edin. Brutus çok sinirli.
Sen nasıl gideceksin?
Brutus. Brutus bana bir şey yapmaz beyefendi, gidin buradan. Brutus.
Bir şey yaparım ben ya kendime.
Fış fış kayıkçı.
Sıcak bir şey yapacağım. Ha?
Kayıkçı.
Beraber yiyelim. Yok bana haşlama.
Küreği.
Aynen.
Hop hop eder yüreği.
Arabayı hallettim orada.
Ha tamam.
Matilda'yı aradım. Matilda gelecek. Siz gidin buradan. Akşama fincan böreği.
Çavuş.
Dedektif efendim.
Bu kamyon sürücüsü bayanı aramış. O gelip alacakmış.
Evet.
Siz devam edin dedi efendim. Ee, üç tane kaldı.
Tamam.
Onları arayalım biz.
E sen kayıkçı mayıkçı diyorsun. Bunu kim söyledi sana? Hangi...
Tommy bu beyazlı arkadaş işte aradı.
Kim söyledi? Bize bizi tekellemeyi bize de söyle ama.
Diğerleri ne?
Biz öleceğiz yoksa.
<laughs> Tabii çavuş.
Yiyecekler bizi yani.
Tabii efendim.
Ben gittim kurbağayı söyledim, üstüme saldırıyor.
Ben de öyle yapmıştım efendim de işte sonradan hemen arayıp söyleyince
Telsizden bize de geç bize de.
baş üstüne efendim.
Selman atla.
Diğer gorilleri arayabilirsiniz arkadaşlar.